Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da nasıl UC alabiliriz onu göstereceğim. Lütfen arkadaşlar, sizden ricam, bu kadar emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığında aşağıda abone ol tuşu var. Lütfen o abone tuşuna basarak ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen derseniz videomuza geçelim. Gerçekten de bu PUBG Mobile UC'leri gerçekten de oluyor artık arkadaşlar. Yani haftalarda çok çıkıyor bu PUBG Mobile UC'ler. Hepsi şu anda arkadaşlar, yani en kolay yöntemi arkadaşlar, kartlara basarak orada en kolay yöntemi var ve bu biraz zordur tabii ki de, hani bu biraz uygulamaları indiriyorsun, oyun oynayarak falan puan kazanıyorsun, bu puanda UC alıyorsun arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Hesabımıza UC nasıl atabiliriz onu göstereceğim. Hemen şöyle arkadaşlar Gift Play linkini aşağıya vermişim. Orada linke basarak uygulamaya geçebiliyorsunuz. Hemen şöyle uygulamamıza girelim. Girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim şu an 10.000 puanım var. Ve bu kumbara arkadaşlar bakın şu an 9 saat var. Her sabah falan kumbarayı açıp puan kazanabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar sizlere referans linkimi aşağıya vermişim. O referans linkime basarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar mesela benim referans linkime kayıt oldunuz. Kaç puan kazanıyorsunuz? Hemen şöyle bakalım. Hemen şöyle uygulamamıza geldik arkadaşlar. Gift Like linkini aşağıya vermişim zaten. Hemen şöyle uygulamamıza giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kumbara 9 saat var ve bu 9 saatte her sabah puan alıyorsunuz arkadaşlar. 3000 puan falan alıyorsunuz. Benim linkimde kayıt olarak sizler de 3000 puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz ne yapıyoruz şurada? Cip kazan var arkadaşlar. Cip kazana basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cip kazan var ve puan kazan var. Bunlar puanlar arkadaşlar. Mesela 2375 puan. Yani bunlar ciptir. Çarkı çeviriyorsunuz. Ama altın kazan derseniz arkadaşlar gerçekten de altın önemlidir arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi 97.000 falan da var tabii ki de. Hemen şöyle bakalım en yüksek hangisidir. Hemen şöyle geliyoruz. Yani video öncesinde kontrol ettim, 97.000 falan vardı. Sizler şöyle arkadaşlar şöyle mavi yerine basıyorsunuz. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra arkadaşlar puan kazanıyorsunuz. Bu puanlarda arkadaşlar hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bir çarkı da çevirelim. Bir tane tek olsun. Hemen şöyle çarkı çevriliyor. Evet, 20 puan geldi. 10.120 puanımız oldu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle oyunlar diyorum ve tamam. Mesela sizde 200.000 puan olduğunda tabii ki de herkes 12 milyon yapıyor. Yani bu insanlar çok çok yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten de hani uygulamaları indiriyorlar ve bu puanlarda kendilerine UC atıyorlar. Tabii ki de UC tek değil, her şey var. Yani bütün oyunların UC'si falan, yani mesela puanı falan hepsi var. Hemen şöyle mağazaya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra Stand Round Kaya arkadaşlar. Bunu 25-23 bin bu uygulamalar gayet bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Tabii ki de bizim konumuz UC olduğu için UC gösteriyorum.
Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi 268 bin puana 60 UC veriyor. İyidir arkadaşlar, yani paranız yoksa bunu alabiliyorsunuz. Ben yani video için şu an kullanıyorum. Yoksa yaparım tabii ki de, hani arkadaşlarıma falan yollarım, ben PUBG Mobile oynamıyorum. Hemen şöyle 300 bin puanınız falan olduğunda hemen şöyle buraya basıyorsunuz. Ücretsiz satın al diyorsunuz. Ve satın alınıyor arkadaşlar ve cüzdan kod diyorsunuz. Cüzdan kod dedikten sonra size bir kod falan verecekler arkadaşlar. O kodu hemen şöyle buraya geliyoruz. Hemen şöyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu sitenin linkini de aşağıya vermişim. Oradan kolayca oraya bulabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakın. Razer Gold Pin diyorsunuz. Pin dedikten sonra arkadaşlar bakın. Burada ne yapacaksınız? Burada hemen şöyle mesela kaç puanınız falan varsa hemen şöyle öyle şimdi öde diyorsunuz. Şimdi öde dedikten sonra arkadaşlar size it falan verecekler. O itlerde kendinize UC atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle uygulamanın içerisinde tam sizlere göstereyim. Cip kazan, kuş levhası ve bedava 500 bin altın falan var. Yani gerçekten de bakın bu uygulamaları indirerek arkadaşlar sizler de UC atabiliyorsunuz kendinize. Hemen şöyle mesela ben hiç indirmedim, yani çok geç indiriliyor. Şu an 29 bin var. Bir bunu indirelim. Hem de hem sizler için hem benim için. Bir indirelim bakalım ne oluyor. Yükle diyorum ama çok çok geç yükleniyor ya. Çünkü bakın görmüş olduğunuz gibi 10 milyon kişi indirmiş. 10 milyar mı 10 milyon mu bilmiyorum. Hemen şöyle bekliyoruz. Bakın daha 1 2 öyle beklenemiyoruz gerçekten de. Hemen şöyle. Arkadaşlar hem de diğer videomuzu bir kontrol edelim. Bakın siz mesela abone olmayı bilmiyorsanız arkadaşlar lütfen bakın, lütfen bize abone olun. Arkadaşlar hemen şöyle bakın. Mesela şöyle yaptım ben. Bu kanala, yani bu kanal da benimdir arkadaşlar. Takip ederseniz çok sevinirim. Aşağıda bakın abone ol kısmı var. Siz böyle video izliyorsunuz, bir dakika. Siz böyle video izliyorsunuz. Hemen şöyle abone ol tuşuna basıyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok emek veriyoruz. Yani uygulamalar falan buluyoruz ve video yapıyoruz. Emek veriyoruz. Yani bu emeğimizi karşılığı lütfen abone olmaktır arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz acayip sevinirim. Mutlu olurum arkadaşlar. Hedefimiz 11.000 arkadaşlar. Bir 11.000 çok az kaldık. Bir abone ol tuşuna basın. 11.000 olalım. 100.000 olalım arkadaşlar. Lütfen bize destek verin arkadaşlar. Lütfen. Hemen şöyle bekliyoruz. Ya ben iptal edersem daha iyidir. Yani sizler böyle indirerek puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de bu videomuzda bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.